Sizlere gerçekten robotik cerrahiyi öneririm. Çünkü robotik cerrahinin sonuçları günümüzde oldukça yüz güldürücüdür. Hastalarımızın sonuçları çok çok iyidir. Ama robotlarınızı tercih ederken lütfen dikkat edin. Robotik cerrahide cerrahların amacı istediğimiz pozisyonda en doğru anatomik şekilde protezlerin dize yerleştirilmesi. Yani robotik cerrahide teknik olarak bizim beklentimiz dizimizin daha iyi ameliyat sonrası fonksiyonlarına kavuşması. Peki robotik cerrahiye karar verdik. Robotlar arasında herhangi bir fark var mı? Evet, robotik cerrahiye karar verdiğimiz zaman robotlar arasında fark var. Burada temel olarak iki çeşit robotlar var. Bunlardan birisi ameliyat öncesi 3 boyutlu tomografi yardımıyla planlamayı gerektiren robotlar. İkincisi ameliyat sırasında sadece haritalama dediğimiz yöntemle ameliyat öncesi bir tomografiye ya da yani radyasyona maruz kalmadan yapacağımız planlamayla gerçekleştirilen robotik cerrahiler. Burada ameliyat öncesi tomografiyle planlamanın yapıldığı robotlarda dezavantajımız nedir? Burada radyasyon söz konusudur. Yapılan araştırmalar göstermiş ki 10 milisievert üzerindeki radyasyonlar bize kanserojen etkisi vardır. Yani 10 milisievertin üzerinde bir radyasyon aldığımız zaman kanser olma ihtimalimizi artırıyor. Peki biz ameliyat öncesi tomografi gerektiren robotla planlama yapılacağı zaman ne kadar radyasyon alıyoruz? Yapılan araştırma göstermiş ki ameliyat öncesi yapılan tomografilerde 103 milisievert'e kadar çıkabiliyor. 10 milisievertin üzeri kanser olma riski taşıyorsa 103 milisievert çok daha riskli demektir. Bu sadece bir dizimiz için. Diğer dizimizde yaptıracaksak ve de aynı zamanda daha sonra bazı nedenlerle tomografi çektireceksek bunun kümülatif toplam dozunun özelliğiyle de kanser olma ihtimalimiz gittikçe artıyor. Bu da teknolojiden yararlanalım derken dizimizin doğru şekilde fonksiyonların daha iyi olmasını sağlamaya çalışırken diğer taraftan radyasyona maruz kalmamız kabul edilebilir bir şey değildir. Bunu yaparken gerçekten çok ama çok seçici olmalıyız. Hekimimizle bunu konuşmalıyız. Sizlere gerçekten robotik cerrahiyi öneririm. Çünkü robotik cerrahinin sonuçları günümüzde oldukça yüz güldürücüdür. Hastalarımızın sonuçları çok çok iyidir. Ama robotlarınızı tercih ederken lütfen dikkat edin.